Cumartesi sabahından hepinize günaydın. Bugün size günlük bir çalışmamızın nasıl olması gerektiğini anlatacağım. Öncelikle okulda çok güzel dersi dinlemeliyiz, güzel bir gün geçirmeliyiz. Verimli bir okul gününden sonra eve geldik. Önce dinlenmeliyiz, yemeğimizi yemeliyiz. Dinlendikten sonra odamıza geçmeliyiz ve ders çalışmayı başlatmalıyız. Önce okulda işlediğimiz konuyu yeniden bir okuyalım. Ama okumak derken hani beynimize katalım, yani anlayalım. Ondan sonra hemen test çözme bölümüne geçelim. Önce sayısal çözelim. Çünkü sayısalı anlamak birazcık daha zor. Kafa dinçken sayısala başlayalım. Sayısal çözdükten sonra mola yapalım. Mola bölümü bittikten sonra bu defa sözel test çözelim. Ondan sonracığıma yine dinlenmeye geçelim. Yarınki derslerimizi okuyalım, tekrarlayalım. Ödev varsa ödevi yapalım. En son bölümde de anlayamadıklarımızı, yapamadıklarımızı yeniden çözmeye çalışarak ya da anlamaya çalışarak ve kitap okuma bölümüyle çalışmamızı tamamlayalım. Evet, güzel bir okul günü geçirelim. Verimli bir okul günü olsun. Okulda dersi güzel dinleyelim. Eve geldiğimizde birazcık dinlenelim. Dinlendikten sonra odamıza geçelim. İlk önce okulda işlediklerimizi tekrarlayalım. O bölüm bittikten sonra sayısal çözelim. Sayısal çözüm bittikten sonra molamıza geçelim. Molamız bitince yeniden çalışmaya başladığımızda bu defa sözel test çözelim. Sözel test çözme bittikten sonra yine bir mola. Ondan sonra da yarınki konularımızı okuyalım. <clears throat> Ödevlerimizi yapalım ve kitap okuma bölümüyle çalışmamızı tamamlayalım. Ama bunu düzenli, sistemli bir şekilde her gün yaptığımız zaman başarı zaten kendiliğinden gelecektir diye ben düşünüyorum. Evet, bugünkü videomda hafta içinde nasıl çalışacağımızı size anlatmaya çalıştım. Hepinize hoşça kalın diyorum.